Tarım ve hayvancılık tüm dünyada stratejik öneme sahip bir konumdayken ne yazık ki Türkiye'de her geçen gün kan kaybetmektedir. Bir taraftan tarım toprakları beton bloklaşmaya teslim edilirken, sürekli azalırken ve çiftçi ürettiğinin değerini alamazken diğer taraftan tıpkı tarım toprakları gibi imara açılan meralar nedeniyle köylünün hayvancılık yapmasının önüne geçilmektedir. Türkiye'de yaklaşık 200 bin hektar mera alanı vasıf değişikliği nedeniyle mera olmaktan çıkmıştır ne yazık ki. Mera, yaylak ve kışlakların amacı dışında kullanılması mevzuat gereği mümkün olmamasına rağmen maalesef zorunlu haller ve alternatif alan bulunmaması gibi sebepler uydurularak, uydurma sebeplerle bunlarda vasıf değişikliğine gidilmiş ve son örnek olarak Adana-Ceyhan ilçesine bağlı Altıgöz Kaynarca ve Bekirli mahallelerinde mera alanlarında bu vasıf değişikliğine gidildiği görülmüştür. 600 dönüm mera alanı içerisindeki parça parça köylünün elinden alınması sonucu bölgede hayvancılık büyük bir darbe yemiştir. Yine mevcut mera alanlarının kullanımı için köylüden para almak hangi akla hizmettir? Bunu da Yüce Meclis'in takdirine sunuyorum. Çiftçi üretemiyor, geçinemiyor, destekleneceğine evinin önündeki traktörü, hayvanı haczediliyor. Maliyeti